Evet arkadaşlar, Mezitli eğitim alanı sınav parkurunda e, yeni çıkan U'ya gideceğiz.
Ayaklarını kaldır.
Yani parkuru yapacağız, U'ya gideceğiz. Onun videosunu çekiyorum şimdi. Aldık bire tatlışkom. Hadi bakalım çıkalım. El frenini indirmeyi unutmuyorsun. Sinyalini vermeyi unutmuyorsun. Önümüzde bir araba var.
Evet.
Mesafemiz çok yakın değil. Bir tur kırmak yeterli gibi geliyor. Kıralım, bir tur çıkalım. Hazırsan. Debriyajı çok ince kaldırdım. Freni bıraktım. Ufak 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 ufak. Ayağım da böyle sabit. Elimle oynuyorum. Ayak sabit.
Hı hı.
El hareketlerimle. Evet, topluyorum. Çok güzel düzelttim. Orta şeridi aldım. Ve devam ediyorum. Evet. Güzel. Aferin sana. Aldım ikiye. Biraz gazı kesmeden mi attın ikiye?
Hayır.
Solmaz'a diyorum ki Solmaz diyorum. Şey, bunun adı ne diyorum? Debriyaj diyor. Vitese debriyaj dedi. Ben, ben de alay konusu oldu. Evet, bu hafta sınava girecek. İnşallah kazanacak.
İnşallah hocam.
Bugün ikinci günümüz kendisiyle. Kendini yeterli görmediği için beni aradı. Yardımcı oldum. Dün aldığımda felaketti. Görmeniz lazımdı. Aman Allah'ım. Ama şu an bugün çok iyi. Bugün ikinci dersimizde dün titriyordun.
Dün titriyordum değil mi hocam?
Kötüydün. Ama bilmiyordun. Şimdi senin de suçun değil. Bilmediğin bir şeyi yapmak tabii ki seni titretir. Şimdi e, ilk başladığımızda Mezitli parkurunda arkadaşlar önce neye gidiyoruz? Ani fren alanına.
Evet.
Gazı fazla vermeden girelim. Zaten içinde gaz arttıracaksın. Burada akıllılık et.
Aha.
Şimdi yavaşça içeriye gir. Evet. Ve düzelttik. Tamam. Ver gazı, devam edelim. Ver gazı. Eller karşılıklı. Yukarıdan güzel. Biraz daha ilerle. Gazı arttır, gazı arttır. otuz kilometre. Ben sana herhangi bir yerde dur dediğimde lütfen arkada da baktığını göreyim. Evet. Sert duralım. Stop. Oh, oh my god, arkada ne var ne yok yıkıldı. Sakin. Nefes aldım. Önce yapacaklarım. Bir, birinci vites. İki, sinyalim. Üç. Debriyajı çok. Freni bırak. Gaz sesiyle kal. Gaz sesi güçtür. Korkmayın o gaz sesinden. İnlesin ayağınızın altında. Bak ne güzel oluyor. Ver gazı da. Aferin. Sinyalini de verdin. Arkanda kontrol. Çok yavaş, çok yavaş ve düzelt. Şimdi kapatabilirsin sinyalini. Al ikiye. Evet, geldik yeni yapılan, eklenen U. Biz de Mezitli parkurunda sağa döneceğiz. Ver sağ sinyalini. Bir. İkinci vitesle dönebilirsin.
Ama gaz vermeyeceksin. Hızına bak. Neredeyse on dokuz on sekiz ama hiç gaz vermiyorum. Sağ elim yukarıda. Bölüyorum. Bir, sağ elimle yavaşça ikinciyi yavaş alıyorum. Şimdi direksiyonu bırakıyorum avuçlarıma kontrollü bir şekilde ve ince bir gaz verip devam ediyorum. Bak burası çok önemli. Köşe başında bire de alabilirsiniz. Ama debriyaja basarak dönmeye çalışırsanız arabayı hızlandırırsınız orada. Çünkü arkadaşlar bu yolun devamı meyilli. Yani aşağı doğru rampa. Şimdi geldik, ileriden sola döneceğiz. Sinyalimi sola verdim. Arkamı kontrol ettim. Geçtim sol şeride doğru yavaşça. Ve yine aynı işlemi yapacağım. Yani gazdan ayağımı kaldıracağım. Şimdi değil, biraz ilerleyelim. Karşıdan gelen olup olmadığını kontrolleyeceğim. Ayağımın biri debriyajda, diğeri frende ama henüz basmadım. Şimdi tatlı tatlı bir frenle, frenle, frenle. Bu arkadaş tehlike. Ama oradan gelen var. Yol hakkı kimin?
Evet.
Onun. Bas debriyaja, çevir, dur. Tam debriyaj, çevir, dur. Hemen birinci vites al. İki ile durduk. Çünkü Yenişehir eğitim alanı da orada yapıyor. Onların da geliş güzergahı. Dolayısıyla duracağız. Gaz veriyorum. Karşıya aç lastiği bana doğru. Aferin. Durdum. Bir aldım, devam ettim. Değil mi?
Evet.
Evet. Düz devam ediyorum. Orta bizim. Aldım ikiye. Evet. Çok böyle çukur var şurada anneciğim. Devam et. Arkadaşlar Mezitli parkuruna eklenen U dönüşü bu yol üzerinde. Parkuru yaptıktan sonra da buradan tekrar geri döneceğiz. Bakın çok önemli bir detay veriyorum. Buradan yaptıktan sonra da geri döneceğiz. Evet. Yavaş ilerliyoruz. Güzel. Orta bizim. Evet. Sağdan sağdan devam. Parkur biraz daha ileride. İnce bir gaz. Yavaşladık. Evet, oraya bir duba koymuşlar. O duba da e, yerinden oynamış, düşmüş. Biz şöyle dubaya vurmamak adına ufak bir kenarından kıvrılacağız anneciğim. Evet, çok iyi. Devam ediyoruz ve düzelteceğiz. Geldik bizim parkurumuza. Hemen sinyalimi yakıyorum. Gazdan ayağımı kaldırıyorum. Parkura bakıyorum. Bak biri yapıyor. Basıyorum debriyaja. Biri alıyorum. Muhakkak biri alıyorum. Frenliyorum. Aynam şu kaldırımın bitimiyle devam et. Durmayalım. Devam et. Aynam kaldırımın bitimiyle aynı hizaya gelince girelim oraya. Hadi bakalım. Kaldır biraz daha debriyajı. Evet. Şimdi direksiyonu çeviriyorum. Çeviriyorum. Tamam, fazla çevirme. Biraz daha. Sadece çevirdim. Arabam dönüyor. Dönsün. Devam et. Düzelt.
Debriyajı da bas dur. Çevir dur. Dur. Düzelt ama lastiğin düz olsun. Şimdi arkadaşlar parkur bu. Çizgi var. Oraya duba koyacaklar zaten. Benim senden istediğim aslında durmak yasakmış. Durmak yasak olduğu için diyoruz ki ilerleyin, içeriye girin. Girdiğinizde tam o çizgiyi görmeyecek kıvama geldiğinde direksiyonu kır. Şimdi freni bırak. Evet, bu arada sağ sinyalin de yandı zaten. Yaktık, kapanmasına bakma sen. Devam et. Araba gidiyor. Bakın arkadaşlar şu anda çizgiyi görmekle görmemek arasında olacağım. bir, iki, üç. Şimdi kıvırıyorum. Debriyaja basıyorum. Biraz daha ve durdum. Tamam. Şimdi geri vitesi alıyoruz. Hemen hızlı hızlı avuçların içinde al geriye. Vitesini de geriye alıyorsun. Direksiyon tamsa yavaşça gel. Nereye kadar geleceksin?
Dubai.
Dubayı ayna ile aynı hizaya getir, ortaya konulan dubayı. Biraz daha. Tamam. Arkada yerimiz var. Tamam. Bak arkalardan da aynalardan bakıyorsun. Hı hı. Bastım debriyaja. Aldım birinci vitese. Evet. Sola sinyali verdim. Tam sola kırdım. Burada sinyal vereceksiniz arkadaşlar. Sola sinyal. Zaten çıkışta da sol sinyalin kapanırsa bir daha ver. Sola döneceğiz.
Evet.
Şimdi nereye bakacağız biliyor musun? Bu dubaya değil. Sağdaki dubayı arabanın sağ burnu kurtarana kadar ilerle. Ağır ağır kalkıyoruz. Sağdaki dubayı arabamızın burnu kurtarmaya başlasın. Bak şu an kurtarmaya başladı. Hiçbir şey yapma. Hemen topla. Topla bir. Devam et. Durdurmasan iyiydi. Evet. Topla iki. Tamam. Şimdi sola sinyalini veriyorsun. Burada durup hocaları alıyoruz. Sonra yolumuzu düzeltip sağlı sollu kontrolümüzü yapıp çok çevirmiyoruz. Karşıya doğru genişten dönüş yapıyoruz. Ve gaz verip gidiyoruz. Ve bırakıyoruz. Evet. Yenişehir'de Mezitli'nin. Bakın Mezitli'nin e, parkuru, U parkuru burasıydı. Bunu gösterdim. Alalım ikiye. Yarıladım, gazı koydum. Motorlar da yapıyor, bizi bekliyorlar zaten. Devam et. Aynı noktadan geri döneceğiz. Bakın aynı noktadan geri dönüp yukarıya çıkacağız. Evet. Daha sonra da devam edeceğiz. İkinci vitesle ilerliyoruz. Bu yolu böyle devam ediyoruz. Evet. Şimdi döneceğimiz yer ileride. Devam et. Oraya geldiğin zaman muhakkak e, vitesini Düşürmeni, hızını düşürüp vitesini de küçültmeni istiyorum. iki ile değil dönmek, bir ile dönmek her zaman daha iyidir arkadaşlar. Devam et. Hem e, yolu da kontrollemiş oluyorsun. Durman gerekirse de duruyorsun. Gazdan ayağımı burada kaldırdım. Yavaşladım, debriyaja bastım, frenledim. Bir aldım, frenledim. Bir aldım, frenledim. Çevirdim, çevirdim. Kaldırdım debriyajı, gelen yoksa yok. Gazı da verdim. Sinyalim de zaten açık. Döndüm, döndüm. Arabam gördü karşıyı, direksiyon avuçlarımda santim santim bıraktım. Ve aldım ikiye. Kaldırıp devam edip tekrar ileriden sağa döneceğim. Burada vitesleri nasıl yapmanız gerekiyor? Ee, ayak hareketleri nasıl kullanmanız gerekiyor? Az çok onu anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Size de faydalı bir video olur. Evet. Yavaşladık. Şimdi sağ sinyalini ver. Şimdi biz ne yapıyoruz? Buradan dönüp tekrar devam edip aşağıya gideceğiz. Ee, yine gazdan ayağını kaldır. Hafif hafif ver gazını. Bir yandan da sağ elinle direksiyonu, şimdi değil, devam et. Çekerken solu gör. Var mı gelen?
Yok.
Yok. O zaman yol açık görünüyor. Sağ dar, ikinci vitesle fazla gaz vermeden yirmi kilometrelerde döndük. Yolu bulduk, gazımızı arttırdık ve sinyalimizi kapattık. Devam ediyoruz. Bu kadar. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Solmaz'la beraberdik. Solmaz zaten cumartesi günü sınava girecek. Umarım sınavını geçecek ve ben de onu Instagram sayfamdan paylaşacağım. Yine buradan takip edenler Instagram'dan da takip edebilir. Orada canlı yayınları da açıyorum arkadaşlar. Sağa gel. Evet. Aynı sayfa adı ile e, Direksiyon Eğitmeni Mersin yazıyorsunuz ve canlı yayınlara da katılabiliyorsunuz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Evet, ama benimle kalın.